Herkese selam dostlar.
Selam arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz.
Canlar yirmi beş K'mız var. Niye güldün ki?
<laughs> Bir şey diyecek misin gibi geldi.
Arkadaşlar yirmi beş K'mız var. Şöyle güzel bir Big Bass Splash deneyeceğiz. Ama satın almayı düşünüyorum. Şöyle bir on yedi bin beş yüzle başlayalım. Hop dört spin güzel.
Dört tane.
Arkadaşlar bu arada abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Ve her akşam saat dokuz buçukta canlı yayınlarımız var. Level iki artı iki ile başlarsak bizim için gayet güzel olacak. Haydi oğlum hop.
Güzel.
Artı iki alalım abi. Artı iki alalım. Zaten on beş spinle başlıyoruz.
Kanca peki, peki tamam olsun.
Kankam bu değildi lan, bu değildi lan.
Artı iki bir de.
Lan çarpı iki.
<laughs> Son artı iki kaldı.
Lan sadece artı iki kaldı.
Bak onunla çekmez bak. Ha bak gördün mü?
<laughs> Olsun, güzel güzel. dört scatter'la başlayacağımız için on beş free spin'imiz var. Şimdi ver bakalım baba, neyimiz var ya. Yani ilk defa şöyle bir farmlamadan bir başlangıç yaptık. Başlangıç bir de bir olsun. Bir de bir olsun bizim olsun.
Yes, yes.
Ver kanka.
Bak bak bak. Burada üst üste atarsa Allah var bir şeyler oldu. Yes.
Haydi oğlum be.
<laughs> Daha on spin. Oo, buraya Hatay değil, en azından toplayabildiğimiz kadar toplasak iyi.
Ver bir tane daha. Ver bir tane daha.
Güzel, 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 güzel.
Çok güzelsin oğlum. Gayet güzel, gayet güzel.
Az çok demiyoruz.
Şöyle beş bin, beş bin dokuz yüz elli de buradan geldi.
Gayet.
Kaç spinimiz var daha ya? Çok olması lazım abi.
on, on, on.
on spinimiz. Oy güzel.
Yes.
Güzel, güzel, güzel abi, güzel.
Hoş geldin.
Gayet güzel kankam.
Hoş gelmedi, ne kadar var acaba?
Güzel şu an iki bin güzel.
Güzel, güzel.
Oy oy.
Güzel, güzel, güzel.
Nice oğlum benim. Bir de bunlar çarpı iki abi. Ama en önemlisi ve en güzeli de kanka daha çarpı ikideyiz. Çarpı üçü bir tane kaldı.
Bir çarpı iki. Bir tane.
Ya inanılmaz da spin sayımız var şu anda. Gayet güzel ilerliyoruz. otuz iki bin iki yüz aldık.
Boş geçmezse çok güzel.
Aa, çarpı üç geldi.
Koyarım dedim ben sana.
Daha dokuz spin var baba. Çarpı on garanti bu arada. Çarpı on garanti, heyecandan sigaramı yakmayı unuttum abi.
Güzel o rahat.
Oba! <laughs>
Bak bak bak.
Aa, yakaladık yine.
Tamam tamam. Arkana yaslanma izle. Ah, tamam.
Güzel yakaladık. Güzel güzel. Haydi oğlum, kesmezse güzel olur bu arada. Alabildiğimiz kadar almamız lazım. Şimdi çarpı üçümüz var. Zaten çarpı ona üç tane kaldı.
Oo.
Çarpı ona iki tane kaldı.
Çok güzel oldu.
Haydi oğlum benim otuz sekiz otuz dokuz bin olduk. otuz dokuz bin oldu.
Oo.
Abi çarpı ona bir tane var.
Bir tane var ve çarpı üçümüz var garanti.
Ve çarpı üç. Aynen öyle. altı bin altı yüz gayet güzel. Çok güzel başladık ya.
Çok güzel oldu.
Çok güzel başladık. Kesmezse bir kırk beş binimiz var burada.
Kesmezse çok güzel alırız bak burada.
Yapma oğlum.
Hadi bir tane daha garanti olsun.
<laughs> Keyfimiz yerine gelsin.
At lan. Kesme kesme. At çarpı onu direkt alalım. Nice oğlum o benim be.
Oo şans be.
Nice be. Gayet güzel lan.
<laughs> Net net bu ayın.
Gayet güzel babacığım. kırk yedi. Demo, demo diyenlere gelsin bu. Ver oğlum. kırk yedi bin çarpı üçümüz var. Ver bir tane daha.
Neyse olsun.
Şimdi zaten çarpı on garanti, kafamız rahat ama yani çarpı üçten de alabildiğimiz kadar alalım. Bakiyeyi yükseltir en azından. Bir de bir yok. Kesme.
Tabii canım, ne kadar verirse o kadar güzel olacak.
Aynen öyle. Çünkü hepsi çarpı üç olacak. Ama çok boş geçiyoruz. Oğlum at şunları lan. Haydi oğlum.
Umarım yani hiç boş geçmez. Bir de çarpı da hiç atmıyormuş. Bak üç yüz elli lira.
üç yüz elliye geldi. üç yüz elliye geldi. Kötü. Çok kötü abi. Bir daha üç yüz elliye geldi.
Bir daha üç yüz elli.
Lan oğlum burada para kazanmamız lazım ya.
E, durduk zaten baksana.
İki tane attı değil mi çarpı üçte?
Evet. Üçüncü.
sekiz yüz yetmiş beş liraya geldi. Ya parayı beğenmediğimizden değil tabii ki de.
Küçük küçük alıyoruz. Ama burada daha farklı olabilir yani her şey.
Ama oy güzel abi, şimdi, şimdi yüksek, şimdi yüksek gelmesi lazım. Şimdi yüksek.
Üç beş tane hadi.
At lan köpek. Neyimiz var? sekiz yüz.
Hmm.
O ne lan? Bu ne oğlum?
Bu kadar kötü geçiyor maalesef.
Çok kötü geçti ya. Allah'tan çarpı üçe kurtardık burayı. on bir bin beş yüz elli. Tamam ya, çok bir şey bağlamadık abi ya. Çok bir şey bağlamadık. on yedi bin beş yüz satın alımımız var. Hiç farmlamadık. İlk satın alım. Haydi oğlum benim.
Bir tane daha alsan güzel olur. Şeker gibi olur.
Kesti. Abi baksana gelen tutarlar.
Bak mesela şuraya alsana.
Aynen. Problem yok. Artı on çarpı ondayız.
Ama lütfen boş geçme.
Lütfen boş geçme. Bir de bir olsun bizim olsun. bin yedi yüz elli. Haydi oğlum benim be. Gel lan it. At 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 at.
Fazla boş geçiyor. Bir tane daha, bir tane daha.
Tam boş geçiyoruz.
Yes! Ya üç yüz elli ne ya?
Ya yani. yedi bin lira mı lan? yedi bin lira olamaz lan bir çarpı on. Nice oğlum.
Hakikaten kötü.
Ya yedi bin lira olamaz ya. Ver şuraya. On. Ananı.
Tamam.
Hadi lan. Haydi oğlum. Güzel gelecek, güzel gelecek, güzel. Güzel gelecek. Sen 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 sen. <laughs>
Güzel oldu bu.
Gayet güzel lan.
yedi yüz elliler kurtardı resmen.
Gayet güzel baba. Kaç tane bin yedi yüz elli var lan? üç.
Güzel. Güzel, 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 güzel.
elli dokuz bin beş yüz.
Güzel.
<laughs> Ver babacım ya.
Şeker, şeker gibi geldi.
Oy. Farmlasak bu kadar denk getiremeyiz. yüz otuz bin liradayız. bin x atacak gibi duruyor ya yarısı.
Bir tane daha. Bir tane daha.
bin x atacak gibi duruyor.
Ya boş geçmemesi lazım ama buraların bak.
Ver bir tane daha. üç spin kaldı lan.
Ay.
bin yedi yüz elli tamam. Tamam tamam on yedi bin beş yüz. Yani bir bir x beklentim var. yüz kırk yedi bin liradayız. Oy!
Yes be, işte bu ya.
üç bin beş yüz be.
Bu, bu, bu ya.
üç bin beş yüz görünce bir mutlu oldum ben.
Bu ya.
Gayet güzelsin oğlum be.
Atması gereken tutarlar bunlar zaten.
Sikeceğim ananı ver lan. yüz doksan bir bin x'i geçtik.
Son spin.
Son speed. Nice be.
Yes be. İşte bu, kaçırmadık. Kaçırmadık. Çak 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 çak.
Bağıranı sikeyim. Çak baba. <laughs> Aa, yetmiş bin attı abi ya.
Oo, bu çok iyi oldu. Bu çok güzel oldu.
Bu çok güzel oldu. Ver babacığım. İnanılmaz ya. Gene balık, gene balık, gene balık abi ya.
Diyorum ya, bu ayın oyunu net. Bizim oyunumuz bu.
iki yüz altmış bir bin.
Net.
iki yüz altmış bir bin temiz. Abi yüz yetmiş beş T L.
<laughs>
Yani on yedi bin beş yüz T L'ye geldi. Bence şöyle bir bir formlayalım.
Parlayalım. Geldin mi lan?
Tekçi Mecnun. Gelmeyecek, gelmeyecek, gelmeyecek.
Gelmez. Gelmez gelmez.
iki yüz altmış sekiz bin liradayız canlar. Güzel katladık. Şimdi şöyle bir de
Tek oyunda bitirdin olayı.
ver şunu ya. dört yüz liradan bir yirmi turbo. Bir yirmi turbomuz var. Haydi oğlum ya, yeter ki ödemek istesin abi. Yani bir liraya da öder, on liraya da öder, bin liraya da öder. Yeter ki oyun o dakika bu parayı vermek istesin abi. Tamamen şans. Tamamen şans canlar. Yani bunun başka bir açıklaması yok. Dostlar bu arada lisanslı güvenli oynadığımız linkler, orijinal siteler yorumlarda sabit, bilginiz olsun. Hadi ananı avradını be.
Be, hadi be.
Gel.
Çok güzel yükseldik. Birazcık daha alabiliriz bak oyuna girerse.
Haydi oğlum. Şöyle devam edeceğim ya. Devam edeceğim. Şöyle bir elli. Şunu bir tık, bir tık dokuz yüz ver. dokuz yüz ver. Bir on turbo. Bir on turbomuz var.
Güzel bir ara ödeme de alabiliriz.
Evet evet. Hop.
Bak mesela.
Hop.
<laughs> Ne kadar?
Tamam. Çok güzelsin.
İşte bu.
Devam. Devam baba.
Güzel.
Farmlamaya devam kanka.
Güzel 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 devam et.
Ver bir otuz turboda. Ver bir otuz turboda. Bir üç yüz yapar mıyız lan? Bir üç yüz yapar mıyız bunu?
Evet, ben de onu bekliyorum. Şu an bunu düzlememiz lazım.
üç yüz, üç yüz. üç yüz be oğlum. Hop.
Geldin geldin geldin, bakmıyorum, söyle bana.
Ah. Gelmedi. Gelmedi, gelmedi.
Anladık zaten.
Devam. Hop. Arayı kaçırdık. Ver, ver, ver. Şöyle. Şöyle bir de aynen bir beş yüzden bir on turbo daha.
Düş düş.
Bir on turbo daha. Hafif ıhtan bir zorlayalım baba. Ihtan bir zorlayalım.
Verdi ödedi ya, bak gördün. Ara ödemeyi de aldık, başka yok.
Dur bakalım ya. dokuz, dokuz, dokuz yüz, dokuz yüz güzel gelmişti. Güzel bir ara atmıştı. dokuz yüzden bir daha farm, bir daha farm.
Güzel katladık. Tabii ki bir dur noktamız var. Alacağım, alıp kaçacağız be.
Ay yes.
Like be.
Yes.
dokuz yüz liradan girdik bu sefer de.
<laughs> Hissettin ha.
Ver oğlum benim. Ver kanka. iki yüz kırk beş bin liramız var. Tek yapması gereken elli beş bin lira.
Hadi yüzde yirmi.
elli beş bin lira, düz üç yüz bin lira kılçıksız alır kaçarız abi.
Yüzde yirmi.
Alır kaçarız da bir çarpı iki artı iki güzel olabilirdi.
Neyse devam devam. Yapacak bir şey yok. Devam.
Çarpı iki artı iki güzel olabilirdi. on spinimiz var. doksan bin liralık oyundayız. Bir de bir tabii ki yok. Karlek derlemesiz.
Atay değil de.
Boş geçmiyor.
Bakar mısın tutarlara hayatım? Şunların birini almamız lazım.
Ya hayatım dokuz yüz liradan girdik. Ver oğlum artık ya.
Tamam işte vermesi lazım. Baksana hepsini boş geçiyor.
Çok boş geçtin. Hop neyimiz var? bin sekiz yüz. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Haydi oğlum. Boş geçti. Müdahale de işe yaramadı.
Bir tane daha. Güzel bir pro.
Temizsin ya lan. Ne var?
Güzel güzel.
Güzel. Toparladı. Toparladı ama yeter mi? Yetmez. Neden? dokuz yüz liralık oyundayız. on dokuz bin sekiz yüz totalde.
Boş geçme ve bir tane daha. Bir tane.
Geçme boş.
Bak iki tane daha alsam yeter.
Anlamına kodumun ya. Geçme boş işte oğlum be.
Bak, bak son spin. İki tane tekrar da attı.
Geçme. Ne geldi? bin sekiz yüz. Hepsi bin sekiz yüz abi. Yok. Bu bir işaret.
Bir.
Bu bir işaret baba. Bu bir işaret.
Çarpı iki yok.
Kaç paramız oldu? iki yüz yetmiş iki bin.
yetmiş iki.
Yok baba. Ha, dur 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 dur.
Bence de çok güzel.
Dur baba. Dur abi. Hop. iki yüz yetmiş binde finali veririz baba.
Yeter yeter.
Şu beş yüz liramız durmasın burada. Ver babacığım. Tertemiz. Geldim mi lan? Tertemiz. Arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. Akşam dokuz buçukta canlı yayında görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.